Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Sevgili öğrencilerim, yazılı vaktimiz geldi. Bakanlığımız örnek yazıları yayınladı. Şimdi Türkçe dersi 1. dönem 1. yazılıya birlikte çalışacağız. Evet, klasik olarak öncelikle metin verilmiş. Türkçe kitaplarımızda da artık bunu çok görüyoruz. Metnin içerisinden verilen kelimelerin anlamlarına ilişkin tahminlerde bulunmamızı istemiş. Çember çevirme oyunu. Plastik veya kalın telden yapılan çemberin 1 metre uzunluğundaki demir çubuk ile çevrilmesiyle oynanır. Bakın buradaki çemberle kasıt ne olabilir? Daire şeklindeki şu şekilde olan, bakın içi boş olan değil mi, halkaya denir diye tanımlayabilirsiniz. Demir çubuk yerine plastik çubuk da kullanılabilir. Amaç çemberi çubuk ile iterek düşürmeden sürmektir. Hem bireysel hem de grupla oynanacak. Bakın gruptan kastı ne? Bir arada bulunan insanları kastettiğini söyleyebilirsiniz. Evet, grupla oynanan oyunda elindeki çubukla çemberi düşürmeden varış noktasına ulaşan ilk oyuncu yarışı kazanır diye söylemiş. Buradaki yarıştan kastımızda sevgili ne olabilir? Hedefe ulaşmak için yapılan rekabet diye söylenebilir. Sizler bakın bunların kendinize uygun olarak aklınıza kalacak olan örneklerini bulunuz. Çünkü Türkçe öğretmenlerimizin çoğu aynı yazılıyı kullanabilirler. Birinci örneğimiz bu şekildeydi. İkinciye geldiğimizde bir metin verilmiş. Okuyalım ana fikir bulmak için. Oyun oynamak insanlara has bir eylem midir? Yani insanlara özel midir? Aynı dünyayı paylaştığımız hayvanlar da oyun oynar mı? Oyun insan hayatında zeka gelişimi, paylaşma, eğlence, fiziksel olarak güçlenme, sosyalleşme gibi pek çok şeye hizmet eder. Bunlar aynı zamanda bir hayvanın da oyun oynamayı sevmesinin nedenleri arasında gösterilebilir. Dönen tekerlekler, tüneller, ince tahtalar ve daha başka oyuncaklarla dolu kafeslerde yetiştirilen farelerin oyun oynama olanağı olmayan farelere göre beyinlerinin daha iyi geliştiği görülmüş. Vahşi doğada yaşayan hayvanlar oyun esnasında dikkat dağınıklığı yüzünden kolay av olabilecekleri halde oyun oynamayı tercih ederler. Çünkü bu tercih onların vücutlarını tanıması, kaslarının gelişmesi için bir fırsattır. Şimdi ana fikri derken ana fikri bizler her zaman ne istiyoruz sevgili öğrencilerim? Bir tane verilecek mesaj veya öğüt bekliyoruz değil mi? O zaman buna göre ne yazabiliriz? Oyun hem insanlar hem de hayvanlar için zeka gelişimi, fiziksel güçlenme ve sosyalleşme gibi önemli faydalar sağlar diye ne yapabiliriz? Buradan bir mesaj çıkarabilir miyiz? Tabii ki de çıkarabiliriz. Çünkü bakın giriş zaten sadece insanlara mı özeldir derken sadece insanlara özel olmadığını mesajını veriyor. Bakın ölüm tehlikesine rağmen niçin oyun oynamayı tercih ediyorlar diyor. Fiziksel güçlenme ve sosyalleşme için. Evet, ikinci sorumuzu da bu şekilde tamamlıyoruz. Üçüncü soruya geliyoruz. Anahtar kelime istiyor. Anahtar kelimeler ne demek sevgili öğrencilerim? Metnin içeriğini yansıtacak. Metnin içeriğini yansıtan kelimeler demek. Yani ben size mesela bakın burada cevaplarını verdim. Metni okuduğumuzda, gözümüzü kapattığımızda metni bize 3-4 kelime deyince aklınıza ne gelir dediklerinde işte bunlar anahtar kelimeler oluyor.
Çocuklar dünyayı ve kendilerini oyun yoluyla öğrenirler. Çalışma hayatı ve toplumsal ilişkiler için ihtiyaç duyulan özgüven gibi yeterlilikler erken yaşlardan itibaren oyun oynama. Bakın ne oluyor? Ağırlıklı olarak oyunu görüyorsunuz. Diğer taraftan bakın özgüvenlerin yerine gelmesinden bahsediyor. Diğer taraftan günümüzde birçok faydası bulunan teknolojinin fazla ve bilinçsiz kullanımının evet hepimiz tarafından bilinmektedir. Özellikle ileri teknoloji, bakın tekrar tekrar geliyor, ürünü akıllı telefon ve bilgisayarların yoğun kullanılması çocuklarda ve gençlerde çeşitli problemlere yol açmaktadır. Bakın burada neyi kastediyor yine? Bilinçsiz kullanım devam ediyor. Bu çerçevede çocukların ve gençlerin zihinsel, fiziksel, sosyal yönlerini geliştireceğiz. Zaten başından sonuna kadar çocuktan bahsettik zaten. Doğal ortamda ve okulda arkadaşlarıyla uyum içinde oynayacak vakitlerini daha iyi değerlendirebilmelerine imkan sağlayacak oyunlara yönelmeleri sağlanmalıdır derken bakın burada yeterlilik örtük anlamda çıkıyor. Bunu kaldırabilirsiniz ama oyun, teknoloji, çocuk, bilinçsiz kullanım bu dördü kesinlikle olmak zorunda. Evet, aynı sorunun alternatif olarak söylemiş ama yine anahtar kelimelerini istemiş. Yine dediğim gibi oyunu, teknolojiyi, çocuğu, bilinçsiz kullanımı yazıyorsunuz. İlave olarak özgüven kesinlikle olabilir. Yeterlilik yazmasanız da olabilir. Zaten 3 tane istiyor. Metindeki bilinçsiz kullanım ifadesiyle ne anlatmak isteniyor? Bakın birçok faydası olmasına rağmen fazla ve bilinçsiz kullanımının sonuçları hepimiz tarafından bilinmektedir derken bakın çeşitli problemleri kastediyor. Yani bilinçsiz kullanım ifadesi teknolojinin aşırı ve dikkatsiz bir şekilde kullanılmasıyla olumsuz sonuçlar doğurması anlamına gelir diye söylersiniz. Devam ediyorum. Dördüncü soruda sevgili öğrencilerim, aşağıdaki yazım kurallarını örnekleyen birer cümle yazınız diye söylüyor. Bakalım şimdi. Kişi adlarıyla soyadları. Bakın Ahmet Yılmaz kitabını kütüphanede unuttu. Bakın kişinin adı ve soyadını ne yapıyoruz? Büyük harfle. Sizler burada çok güzel şekilde öğretmeninizin adını yazarsınız. Mesela öğretmenimizin adı ne? Diyelim ki Kolay Okul. Bakın ilk harflerini yazıyorsunuz. İşte Kolay Okulu çok seviyorum. Mesela böyle bir cümleyle öğretmenimize jest yapabilirsiniz. Öğretmeninizin adını ve soyadını büyük harfle yazarsınız. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Bakın Marmara Denizi. Bakın yer adları deniz, nehir. Mesela ne diyebilirsiniz örnek olarak şu şekilde mesela Ağrı Dağı değil mesela. Özel isimlerin artık ikinci yanlarındaki dağ, göl, nehir isimleri ne yapılabilir sevgili öğrencilerim? Büyük harfle yazılır. Mesela Sakarya Nehri yazacaksınız. Bu da aynı şekilde. Örnekleri çoğaltalım. Sakarya Nehri gibi. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları, lakaplar büyük harfle. Mesela Doktor Ali derken bakın Ali'yi ne yaptık? Büyük harfle yazdık değil mi? Başka mesela lakap olarak ne yapabilirsiniz?
Diyelim ki Hüsamettin Bey mesela, bakın burada ne oldu? Bey lakap değil mi sevgili? Bunu büyük harfle yazabilirsiniz. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, bunu zaten biliyorsunuz. Bunlar hep ilk harfleri büyük harfle başlar. Atatürk Bulvarı derken bakın ne yaptık? Bulvarın B'sini büyük yaptık. Mesela ne oluyor? Cumhuriyet diyelim ki Caddesi yazacağız. Ne yapıyorum bakın? Büyük harfle yazıyorum. Mesela diyelim ki Arif Sokak yazacağım mesela. Sokağa ne yapıyorum? Büyük harfle yazıyorum. Evet. Noktalama işaretlerini örnekleyen cümleler yazın diyor. Soru eki veya sözü içeren cümle veya sözlerin sonuna soru işareti. Bu zaten çok kolay. Bugün sinemaya gidecek misin? Mesela örnek okula evet gelecek misin? Yani soru soruyor, soru işareti. Tarihlerin yazılışında gün, ay, yıl arasında nokta konuyor. Bakın 22-12-2024 tarihinde toplantı var. Veya 10, 11, 2000 şöyle 5 tarihinde doğdum. Değil mi? Mesela tarihinde doğdum. İşte 17.04.1982 yılında okula başladım. İşte dedem öldü. Düğün oldu. Neyse yazarsınız. Yine saatle dakika arasında ne yapılır? Nokta kullanılır. Toplantı saati 14.30'da başlayacak. 12.30'da mesela öğle yemeği yiyeceğim. Mesela 11.40'da teneffüse çıkacağım gibi. Pardon, şuraya nokta koyacağız. Pardon, pardon. Yani alışkanlık oluyor bazen. Buraya ne yapıyoruz? Nokta koyuyoruz. Evet, burada ne yaptık? Tamamlamış olduk sevgili öğrencilerim. Örnekleri çok iyi yapalım, çoğaltalım. Kendi örneklerimizi verelim, unutmayalım. Çünkü bunlar hemen hemen isimleri değişerek kesinlikle buna benzer sorular %90 benzeri çıkmış olacak. Sizleri seviyoruz. Yorum yapmayı unutmayın. Yazılı tarihlerinizi bizle paylaşın. Yazılıdan birkaç gün önce şu gün şu yazılım var derseniz sizler için bakanlık sorularından hariç alternatif yazılar hazırlamaya çalışacağım. Sevgili öğrencilerim, sizleri çok seviyoruz. Lütfen abone değilseniz abone olun. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdiden yazılarınıza başarılar diliyorum.